Bu Yemekteyiz de sadece Türk yemek yapmak zorunda değilim.
Elbette değilsin. Kimse değil.
Uganda'dan bile yemek yaparım. Kim öyle bir kural koydu buraya?
Umarım yapmazlar.
O zaman gele, gelen yemekleri de araştırıp ona göre yorumlayacaksınız.
Araştırdım. Hindini ne?
Bu benim damak tadıma uymadı deyip işin içinden çıkamazsınız.
Hindinin neyini araştıracağım? Allah aşkına hindinin neyini araştıracağım? Hindinin neyini araştıracağım bana deyin.
Yılbaşı hindisi nasıl yapılır araştırmanız gerekiyor.
Hindinin neyini araştıracağım? Onu bana söyle. Hindi işte.
Diğer şeylerde de siz beğenmiyorsunuz.
Alt üst hindi. Alt üst hindi neyini araştıracağım? Siz bu mıymıyla yarın yapacağınızı mı düşünüyorsunuz?
Ya siz bence kendi özel yemeklerinizi araştırın.
Bu mıymıyla nasıl yapacaksınız?
Yarın görüşürüz.
Muy muy.
Evet.
Yarın görüşürüz.
Evet.
Herkes her şeyden yedi mi?
Evet.
Vakıf mıyız yorum yapacak kadar yemeklere? Peki. E, salatayı söyleyecektin. Önce salatayı söyle çünkü geldi kırk beş dakika evvel.
İşte ben vizyonsuzluk derken bunu kastediyordum. Ee, bir kere sunum zaten ben konuşmayacağım. Artık sunum konuşulacak bir şey yok. Masa yok burada artık.
Oğuzhan'ın orman salatası değil diye
Konuşulacak bir sorun yok mu?
Sunum ya bu bir, bu bir sunum değildir, tamam mı?
mi?
Ee, bunun içerisinde kuzu kulağı e, ve roka var.
Ha evet, roka var. Evet.
Ee, yani ikisini kullanmak zaten net vizyonsuzluk. Çünkü ikisi zaten acı ve ekşi olan şeyler.
Vizyon sizin için nedir?
Ee, vizyon biraz daha şimdi ben mesela ben de bir salata yapacağım. Vizyonu onun içinde arayacaksınız.
Şişe sallamak, keyif yapmak mı vizyon sizin için?
Hayır, ben de mesela salata yapacağım. Onun içerisinde vizyonu siz aradığınızda bulacaksınız.
Sizin hayatınızdaki tek vizyon galiba yemek. Onun dışında başka bir vizyonunuz yok.
Ne?
Tek vizyonunuz mutfak. Ben
Diyelim ki yemek, diyelim ki yemek.
o zaman benim vizyonum da diyelim ki bu.
Tamam, ben yorum yapıyorum, bir şey demiyorum ki.
Tamam.
Niye salata yaptınız demiyorum.
Vizyona girerseniz ben de sizin vizyonunuza girerim.
Şimdi, okey, girin zaten. Hangisi daha vizyonluysa o kazansın.
Kimse kimsenin vizyonuna girmesin. Herkes kendi vizyonu etrafında dolaşsın.
Ee, çok e, tuzlu diyeceğim ama tuzlu demek istemiyorum, tuz atmadım dediniz, ekşi. Yani o e, limonu ya fazla ya şey.
Selin çok tuzlu dedi.
Tuzlu gibi geliyor çünkü öyle bir şey ekşi ya hani fa- fazla.
Hmm. O tuzdan değil diyorsun.
Bir de acı.
Tuz geliyor. Çok yoğun
Şunu kastettim.
Roka, roka...
tuz geliyor.
Roka ve kuzu kulağı ikisi ekşi şeyler. Aynı anda kullanmak teknik olarak yanlıştır zaten.
Acım traktör ya tatları, onu diyorsun.
Risktir bir de. Ama bu arada yine de o kadar rahatsız etmiyor kullanmanıza rağmen acılığı hani. Ama bence kullanmamalısınız. Yani şu bir sunumsa patates bu bir sunum. Pilavını bitirdim. Pilavını beğendim. Çok güzel olmuş.
Beğendin.
Elinize sağlık.
Hindi?
Et çok yavan ve sosu bence etle bütünleşmemiş. Böyle hani soslu böyle geçmemiş, kuru kalmış.
Geçmemiş mi içine etin? Hmm.
Bir hindinin esprisi de burada yok o yüzden.
Han, beyefendi, hindi tel tel ayrılıyor.
Teşekkür ederim.
Tandır gibi.
Pişmede sıkıntı yok ama
Pişmesine bir şey demedim ki.
Tamam da o sos
bir e, bunda da bir yavanlık var.
Ter, güzel pişmiş.
But zaten ne kadar zor pişebilir ki? Bütün bir hindi değil sonuç olarak yani.
Güzel pişmiş ama bir lezzet yok.
But, sadece bir but. Şöyle elim kadar bir but.
Bu mu sadece?
eliniz kadar mı o?
Ya yılbaşı hindileri yedi sekiz kilo oluyor bilirsiniz. Bu ne kadar zor pişebilir ki? Zaten önce düdüklüye atmışsınız. Zaten pişmesi gerekiyor. İncik de dün nasıl lime lime dağılıyordu. Bu da düdüklü gördüğü için lime lime dağılıyor ama lezzetlendirememişsiniz.
Şunları ayrı yapabilirdiniz. Sönmüş hepsi. Ayrı ayrı bunları yapabilirdiniz.
Ayrı pişirmiş zaten sebzeleri.
Ha, ona rağmen böyle. Fırında falan böyle olmamış. Çok enteresan.
Daha sonra fırında yemekle bütünleşti onlar.
Ha, tekrar atınca.
Ama bakın Emre Bey. Yani,
Keşke sen onları hiç atmasaydın. Sonradan haşlayıp bir kenara alıp e, bir şoklasaydın.
pilavınız çok güzel olmuş ama. Ben pilavınızı çok beğendim.
Sonra hindi işte, piştikten sonra yanına koysaydın. Sen hiç onları bir daha pişirin, sündümüş, gitmiş, kaybolmuş brokoliler. Evet e, Selin sendeyiz.
Yorumlayabilirim Zuhal Hanım. Tadına bakmayabilirsiniz.
Tabii ki onun için sendeyiz dedim.
Pilavını beğendim. Gayet güzel olmuş. E, zaten e, basmati ya da yasmin sanırım.
Evet evet gayet güzel.
Uzun uzun pirinçleri.
Yasmin.
Yasmin.
E, lapa olmamış. Zaten çok zor bu basmati pirincinin lapa olması.
Evet, zor, onu bile yapamamıştı hanımefendi.
Ben basmati pirinç kullanmadım ki.
Siz dolmalık pirinç
Siz hiç savunmayın.
Basmati,
kullanmıştınız
Yasmin'di,
basmati,
pilavınıza.
Siz hiç savunmayın.
Yasmin'di.
basmati değildi. Basmati çok kolay bir pirinç, haşlıyorsun.
Yasmin de nişastası azdır ama.
Ne kadar da uzun sürede pişse bir şey olmaz.
Neydi kullandığınız pirinç?
Arkadaşım sen dolmalık pirinç kullanmıştın pilavına farkındaysan.
Bu arada Zuhal Hanım bir şey daha eklemek istiyorum ben.
Ekle canım.
Ee, Emre Bey altı verirken Fatime Hanım'a e, yaptığı menüyü eleştirerek vermişti. Demişti ki pilav yapmışsın, tavuk yapmışsın, yine aynı şeyleri yaptın vesaire gibi. E, kendisi de pilav yapmış. E, bunu sormak istiyorum kendisine. Mesela daha farklı bir şey niye,
Fatime
Hindinin yanına
neden?
de aynı şeyi söyledi.
maka, hindinin yanına makarna mı yapsaydım?
Ben de aynı şey.
Ya ben makarna benden de geçmedi de bir önceki yarışmamda. Yine geçmezdi de.
Hindinin yanına ne olur mesela?
Hayır yani.
Sizin vizyonunuza göre hindinin yanına ne yakışır?
Yok yok.
Vizyon sahibisiniz ya.
Şöyle. Ben hayır şöyle. Ben başka bir şey yapın diye değil. Yani e, başka bir şey düşünebilir miydiniz? Hani neden pilav?
Yılbaşı konsepti ya hani.
Tamam. Yılbaşı konsepti. Hindi yaptım.
Ha şey direkt basit düşündünüz o zaman. Yani bunu demek istiyorum. Hani pilav yani öyle yaptınız yani.
Hindiyle iç pilav yaparlar ya.
Tamam okey.
Siz acaba nasıl
Hindinin içine iç pilav.
Okey.
detaylı düşüneceksiniz? Ben çok merak ediyorum menünüzü ya.
Vallahi ben de. Evet.
Vallahi iple çekiyorum böyle.
Bence iddialı bir menüsü var.
Egosuyla patlayacak.
Öyle konuştuğuna göre iddialı bir menüsü var.
Evet Zuhal Hanım.
Göreceğiz.
Peki.
Fazla iddialı.
Ee, sen beğendin mi Fatime?
Ee,
Pardon, Selin devam ediyordu. Çok affedersin.
Oğuzhan Bey e, ne yapabilirdi? Yani bu hindi butunun yanına?
Ya başka bir şey yap yapması beni ilgilendirmiyor.
Tam ne yapabilirdi?
Ben sadece e, yani evet şeyi kaçırdım.
Dün pilav ve tavuktan e, dolayı eleştiri yaptı Fatime.
Yani evet hindi pilav yapabilirdi ama
Kendisi de mantık olarak aynı şey
Hayır,
yani şey e,
diyor.
şimdi bu normalde bir günde gelse belki alternatifleri olabilir ama yılbaşında iç pilav, işte bademli
basit. Evet.
Yakışır diyorsun, gider.
pilav yakışır yani.
Yok. Doğru, doğru.
Benim burada eleştirebileceğim, yani ya, tabağı yorumlamıyorum daha. Ben hindiyi but şeklinde beklemezdim. Yani bütün hindi
Bütün mü?
Onun açıklamasını da yapayım.
beklerdim, dolma beklerdim. Şimdi önce tabağınızı yorumlayayım, daha sonra sırayla konuşalım.
Tamam. Tamam.
Pilavınızı beğendim, gayet güzel olmuş bence. Lapalık yok, tadı tuzu yerinde, kavrulmuşluğu güzel. Onun dışında patatesleriniz çok sert. Yani olmamış. Hindiniz çok güzel, daha doğrusu hindi butunuzu çok güzel pişirmişsiniz lime lime. Ama lezzeti yok. Yani sosunda bir lezzet yok. Tuzu çok az, tuzsuz.
Ha. Patatesler bu arada sert değil.
Sert değil bunlar.
Sert değil. Evet.
Sana mı öyle geldi acaba?
Şöyle ben...
Ben bir
Yok.
Yalnız bir şey söyleyeceğim.
Gayet de kesiliyor.
çatal ucuyla aldım.
Patatesini bir kaldırsana çatala tak.
Hiç de sert değil.
<clears throat> Pardon.
onunki biraz farklı.
Ha, aynı baby patates yani.
Biraz büyük.
Baby mi? Benimki baby.
Yok yok.
O baby.
Onunki büyük.
Bak bu baby değil. Bu baby'den bir adult'a geçmiş onunki. Yetişkin bir patates görüyorum ben orada.
Benimki biraz büyük. Aynen şu sertti, ucundan biraz aldım.
Mesela demin Oğuzhan'ın da kaldırdığı büyük.
Evet.
Yani diğerinden de keseyim.
Hepsi aynı değil mi?
Ya normalde baby patates.
Onun sanki büyük kumpirlik patatesi bölüp de getirmişsin gibi.
Yok, hepsi baby patates kutusundan çıkarttım.
Hadi ya. Bazıları daha büyük çıktı acaba.
Ya
Olabilir.
Şimdi şöyle patates önce
olabilir, sonuçta kendini pişirmiyorsun.
Hani ondan mı daha az pişmiş? Bizimkiler helva gibi pişmiş çünkü.
önce yaklaşık yaklaşık yarım saat kırk dakika sürmedi de yarım saat sebzeler ayrıca bir tencerede haşlandı.
Büyükler büyük bunlardan.
Haşlandıktan sonra
Yarım saat de fazla. Niye açıyorsun yarım saat ya?
ya ben ortalama şeyler, rakamlar söylüyorum.
Lezzet, yani tuz özellikle hiç yok.
Yani yeterince haşladım. Sonra fırına git. Yani o patateslerin sert kalması mümkün değil.
Çok aç.
Zaten bu hani bunun canı ne ki bu yenilebiliyor bu patates. Patatesi bir beş dakikada kızartabiliyorsunuz.
Tamam, e, şimdi yorum yapıyorum ya.
Bu fırında nasıl bir saatte pişmesin?
Yok yok yorum yapıyorum ya, çiğ demiyorum zaten.
Tamam.
Sert.
Sert kalmış biraz ve lezzeti yok, sıfır. E, etiniz lime lime pişmiş ama lezzetsiz.
Tamam. Şu an piyasada hindi yok. Bunları bile üç gün aradık. Ekip arkadaşlarınıza sorabilirsiniz.
Yeni yıl zamanı. Sorarım.
Bu hindilerin bulunması üç gün sürdü.
Sorarım ey ekip.
Peki yılbaşı diye hindi mi yapmamız gerekiyor?
Yo.
Ciğer mi yapmamız gerekiyor?
Yok yani mantıklı bir soru soruyorum.
Tekrar sakatata girmeyelim.
Neydi? Sakatat mı yapmamız gerekiyor?
Ama illa hindi şart mı? Değil
Vaktim kalırsa size bir
Değil
tabii ki.
sürprizim olacak bu arada
ama yakışır.
Bakın.
Emre Bey.
Zaten Yemekteyiz de senede bir defa iki defa hindi yapılıyor.
Evet.
Her gün yapılmıyor. Her gün tavuk pişirilebiliyor.
Bir sefer yılbaşı programı düzenleniyor.
Her gün rosto pişirilebiliyor.
Doğru mu?
Evet.
Senede bir sefer, evet. O zaman çorba da yapmamamız gerekiyor.
Çünkü senede bir kere değişiyor ya yıl.
Neden? Kaide, pardon.
Bir nedeni yok.
Dünya Sağlık Örgütü mü dedi acaba?
Böyle ya böyle.
Vallahi şöyle söyleyeyim, ben çok fazla
Evet onu
D S
yılbaşı programına veya otele yemeğe gittim.
bu tarafa mı konuşayım, bu tarafa mı konuşayım? Size mi konuşalım?
Ee, sıcak olarak çorba çok da şık restoranlarda, çok da şık otellerde sunulur.
Veriliyor.
Bu sizin tercihinizdir.
Evet.
Siz bunu bu şekilde eleştiremezsiniz.
Ama son zamanlarda artık böyle hiçbir restoran gittiğinizde, birçok restoranta diyeyim daha doğrusu gittiğinizde çorba.
Son zamanlarda diye bir şey yok. Yılbaşı geleneksel bir şeydir. Daha iki sene önce çıkan bir şey değil. Sıcak çorba her zaman kış mevsiminde sunulur.
Oğuzhan Bey, biz size neyi beğendirebileceğiz?
Burada mısınız Safiye Hanım? Hoş geldiniz.
Laf düşmüyor ki sizin atışmanızda.
Buyurun konuş.
Yani devamlı atışıp duruyorsunuz,
Buyurun.
Bırakın Laura Ingalls da konuşsun arada ya.
insanlara bir laf konuşuyorsunuz, daha yorumumu yapamadım.
Tamam, buyurun.
Evet.
Benim bu kadar Zuhal Hanım. Teşekkür ederim.
Bir saniye. Evet.
Yani öyle bir kendini yüksek dağlarda gösteriyor ki hiçbir şey beğendiremiyoruz. Ne bu egoya? Yani bir yarışmada olduğumuzu ve saygılı olabileceğimizi lütfen anlayalım artık.
Ben gayet saygılı olduğumu düşünüyorum.
Bu hafta da Safiye Hanım ağlarmış
Yani
Saygısızca bir
artık, özür
kesinlikle.
şey yaptı mı?
dilersiniz.
Yok, ben ağlamam.
Ağlamaz.
Allah
Ama
Sıkıntı yok,
ağlatmasın da yani onda o
ağlatabilir.
ağlamam.
potansiyel var yani.
Aynen öyle.
Allah korusun. Sen salatayı
Ee,
Ee, salatası çok ekşi, böyle tuzlu gibi geliyor.
söylemedin Selin.
Aşırı ekşi.
Tuzlu değil diyor. O roka ve kuzu kulağından diyor.
Muhtemelen roka ve kuzu kulağının çok acımtırak tadından dolayı.
Yapısından. Evet, bunu biraz araya başka yeşillikler.
Ve zaten
Hem porsiyonu da az geldi bana.
çok beklediği için zaten
Zaten mezeler de
Ama
gıcık gıcık oldu.
salata gibiydi ya, ondan dolayı.
şimdi kuzu kulağı roka doğru söylüyor. Yani iki keskin şeyi çarpıştırmışsın.
İşte keskin.
Araya ona yumuşatacak bir şey koyabilirdin.
Asidi çok yüksek.
Yani göbekti, maruldu bir şeydi. Yani bir, bir, birazcık daha yeşillendirip çeşitlendirebilirdin. Bir nar da yakışırdı, güzel olurdu. Çeri de olur ama nar da olurdu.
Bu arada e, şeyi atladık galiba da tahin soslu dediğimiz,
Neyi?
Tahin aynen tam onu soracak.
evet tahin burada nerede?
Aa bravo, tahin soslu demişti.
Tahin şimdi aklıma geldi. Tahin nerede burada?
İçinde sosunda.
Nerede? Aa dur bak iyi dedin.
Hiç alamadım. Hiç. Evet koymuşsunuzdur da hiç yok gerçekten.
Bunda gayet de yeterince tahin koydum.
Ne kadar koydun tahin?
Hiç gelmiyor.
Hiç yok.
Bir yemek kaşığını geçik tahin koydum.
Hiç yok.
yok, tahin tadı hiç
Yani
Alan var mı?
gelmedi.
diğer asitlerin ve
Fatime tahin tadı aldın mı?
Yok, ben almadım.
Ki ben tahini sevmem, o tadını hemen
O kadar ekşiydi, ondan dolayı
Ne güzel
alırım.
alamadım.
işte, ne güzel
Çok
İşte hemen
işte.
ekşiydi.
alırım, o tahin tadını almadım.
Ne güzel işte, almamışsınız tadını. Gayet de tahin koydum.
ama almamız gerekmiyor mu?
Demek ki ta almamız gerekiyor.
Hayır, tahin kokusunun tadından rahatsız olurum. Ona rağmen beni rahatsız etmedi diyor.
Demek istiyorum ki, demek ki tahin yok bunda.
O onun ama problemi.
Siz şimdi olayı farklı taraftan çeviriyorsunuz.
Tahin var onda. Yok, tahin var onda. Gayet de tahin var.
Hmm.
Yok, yok denilecek kadar az demek ki.
Peki. Hindi nasıl, pilav nasıl Safiye ve garnitürler?
Ee, hindinin pişmesi güzel.
Güzel, evet.
Yani e, tel tel ayrılıyor. Çok güzel pişmiş. Ama e, bir yavanlık var. Bir sosuyla mı uyum sağlamamış mı?
Sosuna ekstra bir şey koydun mu kendi yağının dışında?
Ee, salça var, sarımsak var, yoğurt var, kırmızı biber var, e, karabiber var.
Bir bayağı da şey koymuş. Oo.
Ee, başka biberiye koydum, defne yaprağı koydum. Onu yani lezzetlendirebilecek her şeyi koydum içerisine.
Yok yani bir yava ya da buna e, bir e, e, kasaplarda vardır zımba atarlar, delerler.
Yani şundan olabilir mi? Ee, siz
Hani bunları bir e, zımba yapıp deldirip bu sos içine mi girseydi? Hani bir yavanlık var bunda. Yani yok aa,
yani acaba fırında mı attınız onları diye düşündüm de hiç
Hayır.
çok çok yavanlık
geçmemiş.
Yemek zaten düdüklü tencerede yarı pişme pozisyonuna
var.
Peki bir devam edelim.
gelmişti. Daha sonra fırına girdi.
Pilavı beğendin mi?
Evet, e, pilavın taneliği güzel, e, güzel tutmuş. Bana tuzu bir tık fazla, şey az geldi pardon.
Az geldi.
Tuzu.
Salata?
E, salata e, bana limonu fazla geldi.
Hmm.
Tahin tadı kesinlikle gelmiyor. E, bu roka e, acılığı bana gelmedi.
Peki. E, Fatime kısa kısa
Ama limonu.
Ee, tamam, e, pirinç pilavı güzel olmuş.
senden de alalım.
Dün beni eleştirdin de bayağı da eleştirdin. Kendin de önümüze aynı şeyleri çıkardın. Sadece hindi, ko- e, hindi koydum, ben de incikli.
Ben siz ilk tavuk pilav yapmıştınız.
Evet, bayağı da eleştirdin. Keşke bugünü de gözün önünden geçirseydin. Yani farklı bir şey yapsaydın. O kadar da, evet.
Siz de hindi pilav yaptınız.
Ee, hindisi yani hiçbir tat alamadım. Güzel pişmiş. Pirinç pilavını çok beğendim. Çok güzel. Ee, salatan hiç yorumlamıyorum.
Yorumla yorumla.
Çok kötü salatası.
Kötü.
Evet. Ölmüş, çok da ekşi.
En azından hazır mayonez yok içinde.
Yine de ben o salatayı yaptım. Hazır mayoneze rağmen çok güzel
E,
Ben de ona
olmuştu.
o zaman siz de
Zaten
yazıklar olsun dedi,
Evet.
hazır,
yapabildiğiniz tek şey...
bana puan verdi bundan.
Evet.
Aa pişman mısın altıya?
siz de hazır tahin koydun.
Ya böyle yani bu kadar bu kadar alçalınmaz.
Evet, altıyı zaten hak etmiyordu ki Zuhal Hanım. Yani böyle bir gerçek var.
Aa, bu kadar alçalınmaz
O ne
Bırakın konuşsun.
yani.
demek?
Hani bu
Zaten yapabildiği tek şey salatasıydı. Neyi konuşacak başka?
Çok güzel şeyler yaptım.
Aa, tek bir tek salatanızı
Burası karışacak galiba.
Sen kendi gününe,
yapabilmişsiniz.
Sen az
Çarşı
zaten senin beceri yok
kapatma.
pazar karışacak bugün.
ki. Elle bile kesmişsin.
Eline sağlık.
Sen nasıl yarışmaya katıldın?
Ayda.
O kadar becerikliyim ki, o kadar becerikliyim ki bıçaklar kullanıyorum, onlarla kestim.
Evet, o kadar beceriksizsin ki. O kadar belli ki. O kadar belli ki.
Görürsünüz
Belli,
Ya siz o el
kendi günümde.
belli.
lezzetinizle bu yarışmaya katılmışsınız.
Siz siz nasıl yarışacaksınız?
Parmağına geldi konu.
Ben de bayağı merak ediyorum.
Bence de merak et hayatım.
Zaten ben bakarken size enerjim düşüyor.
Bence de me- beni görünce enerjin düşüyor.
Evet, enerjim düşüyor.
Aa, o zaman sende bir sorun var.
Bayağı merak ediyorum. Yarın sen ne yapacaksın?
Normalde beni görenlerin enerjisi yükseliyor.
Evet. Ay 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 çok çok fazla yüzüne ya enerji patlaması yaşıyorum yüzüne bakarken.
İşte yaşaman lazım. Yaşamıyorsan sende bir sorun var demek ki.
Evet, evet. Evet. Sen de sorun bence.
Yok bende yok çok şükür.
Etim yavan falan değil, hindim gayet de güzel pişmiş. Tamam, hepsini kimse bitirmek zorunda değil ama bence etim gayet mükemmel pişmişti.
Zuhal Hanım bir şey söylemek istiyorum. Gün değişebiliyoruz mu? Oğuzhan Bey'in gününü o kadar çok merak ediyoruz ki yarın benim yerime yarışsa ben onun yerine geçsem.
Siz gelirken hazırlıklı gelmemişsiniz ama ben hepinizi hazırladım. Hepinizi biliyorum kimin ne olduğunu, hepinizin gözünden
Ben hepinizi diyorsun seyrettim.
E tabii ki
ne vereceğinizi, ne söyleyeceğinizi, hepinizin G B T'sini ben biliyorum, merak etmeyin.
e, tabii ki herkes birbirimizi tanıyoruz, seyrettik.
G B T mi? <laughs> Sağlık raporunuz var.
dün yarışmanın
Sabıka kaydınız varsa var. Hepsi var Emre'de herhalde.
Ben size füzyon mutfağı da yapsam sizin vizyonunuz yetmez.
E,
Uuu.
Benim zaten sizin aranız, aranızda olmam hataydı. Ee, benim zaten
Çıkabilirsiniz.
Kusura bakma, özür dileriz.
daha daha
Çıkabilirsiniz.
Oğuzhan'ı keşke şef...
Zuhal Hanım sizi tenzih ediyorum, özür dilerim. Hayır öyle değil.
Dur, ben seni en baba şeflerin arasına koymaz mıyım?
Ee, estağfurullah. Estağfurullah.
Sen bunu dedin ya, geçmiş olsun sana.
Orada da işte evet zaten zaten orada yenilmeyi ben istiyorum.
Ha yenileyim ama şeflere yenileyim diyorsun.
Evet, evet, evet orada yenileyim. Evet böyle final jübilemi orada yapayım.
Arkadaşlar niye Oğuzhan'ı aradınız siz de?
Jübilemi orada yapayım ben Zuhal Hanım. Onu istiyorum yani.
E inşallah olur, çağıralım bak.
Bir gün nasip olursa, bir gün nasip olursa gerçekten yem gibi.
Vallahi bak geleceksin çağırırsam.
Cidden müsaade ediyorum söz. Hani ben şöyle oldu. Normalde ben zaten konuştum. E, Tuğba Hanım'la konuştum.
Evet.
Ben çok yoğun çalışıyorum gerçekten. Buradan çıkınca da işe gidiyorum falan, böyle inanılmaz bir tempom var.
Evet. O zaman alkışlarla Oğuzhan'ı uğurluyoruz.
Ee, e, <laughs> şey, gerçekten çok yoğun çalışıyorum.
<laughs> Bir de yoğunmuş. Ee, şaka yapıyorum.
Ee, şimdi yazdığımda hemen gelmek istedim.
Evet.
Böyle bir heyecan oldu. Çünkü gerçekten istiyorum, gelmek istiyorum.
Ne güzel.
Ama şöyle bir düşündüm, sonra dedim ki ben çok yoğun çalışıyorum.
Keşke çalışmaya devam etseydiniz. Belki daha orada faydalı olurdunuz.
Zuhal Hanım'la konuşuyorum müsaadenizle. Ee, dedim ki çalışıyorum dedim şu anda dedim. E, şimdi geleceğim ama dedim sonuçta burada e, birinci olmak için geleceğiz. E, tabii ki eğlence bir tarafa.
Evet tabii ki.
E
Ödül
E tabii ki.
bana şey geldi, şefler yarışırsa ben yarışmam demiş.
de bu işin.
Öyle bir haber geldi bana.
Evet ben onu dedim, şu an izah ediyorum. Müsaade edecek misiniz?
Evet demişsin. Aa evet.
Sadece ben değil. Bu konuştuk da zaten şey.
Ee?
E, konuşuyorum Zuhal Hanım, anlatıyorum. Şu anda anlatıyorum.
Bir an evvel sadede mi gelsek acaba? Ben orasıyla çok ilgileniyorum şu an.
Saadet'e geleceğim. Saadet'e geleceğim. Sonra ben Tuğba Hanım'la konuştum. Ben dedim ki hani sadece şefler yarışacaksa zorlu bir platform olacak. Ben dedim yoğun çalışıyorum. Kazanma ihtimalim düşük olduğu için hani gelmeyi düşünmüyorum dedim kendisine.
E hani şimdi şefler olsaydı onlara
Aha. Ama şöyle.
Risk almak istememiş.
yenilseydim.
Ama bunu yaklaşık yarım saat önce konuştum kendisiyle. Dedim ki bu konuşmayı bize sorabilirsiniz.
E
Kendisiyle konuştum. Dedim ki Dedim dedim ki böyle böyle bir durum var.
sorarım burada zaten.
Ben dedim gerçekten dedim şeflerin arasında olmak isterdim. Benim
Tamam.
Siz kendinizi ne sanıyorsunuz ya?
haftam basit olduğunu söylüyor. Ya bir dakika durur musunuz?
Dur bir devamlısı çok merak ediyorum.
Öf.
Öf, evet rahat ol.
Ee, şey rahatım. Ee, son dedim ki ben dedim bu hafta benim haftamda benim haftamda basit olduğunu söylediler.
Sanki değilsin. Evet.
Ben dedim ki Tuğba Hanım'a bu hafta da benim için basit. Ben dedim kendime güveniyorum. Benim güçlü, iddialı. Eğer dedim böyle bir dedim yarışma olduğunda dedim iznim olursa dedim size sözünü veriyorum. Senelik iznim boş bir anıma denk gelirse geleceğim dedim. Sözünü de verdim ve kendisine söyledim.
Evet. Söyle.
Zaten bu şekilde zaten bu konuşma yapıldı.
Anladım.
Aynısını şimdi anlattım size.
Anladım.
Ekstra bir durum yok. Bu kadar.
Anladım.
Farklı bir şey konuşulmadı yani.
Ama sanki demin söylediğin de birazcık şey bir şey. Şimdi sen kadroyu beğenmedin.
Nasıl?
Dedin ki başından beridir bugün
Hayır, adaletli
Zuhal Hanım beni
keşke
bir seçim olacağını söyledi
izlememiş galiba.
fasulyeden yarışmacılar dedin.
Tuğba Hanım.
İşte şimdi daha evvel de şefler yarışırsa ben yarışmam demişsin.
Şimdi şöyle, adaletli bir seçim. Şimdi birinciler ve
Ama müsait zamanda gelirim demişsin.
Kıvırmış.
hayır, birinciler ve adaletli bir seçim olacağı için ben konuştum.
Evet.
İstemiyorum, yan cebime at.
Ben konuştum müdürlerimle, iş yerimle görüştüm.
Valla bence kendinize çok fazla
Anladım. Teşekkür ederiz.
Yani ben normal izin bile alamıyordum.
güveniyorsunuz. Bence beni izlememiş. Bu akşam açsın izlesin üç yüz otuz dokuzuncu bölüm.
İzlemiş miydin serinin haftasını?
Ee, ben sizden dokuz puan almıştım Zuhal Hanım.
Kaçıncı? Evet, evet hatırlıyorum.
Bakmak bile istemiyorum.
Ee, San Sebastian cheesecake yapmıştım, kaburga dolması yapmıştım, iç pilav yapmıştım, pide
Sana kaç vermiştim?
Şimdi benim bu kadar zaten rahat konuşmamın sebebi buradaki yarışmanın adaletine güveniyor olmam.
açmıştım, meze yapmıştım.
Bu
Teşekkür ederiz.
Evet.
masadakilerin adaletine kalırsam benim burada da işim var.
Espri yapıyoruz değil mi? Tabii ki.
E, çok işim var. O yüzden böyle rahat konuşuyorum.
Sizin
Hani
Kişi
adaletinizi dün gördük.
e, okey.
kendinden bilir işi, demek ki siz de o şekilde düşünüyorsunuz ki.
Sizin adaletiniz olsa dördü yazıp beş vermezsiniz. Tamam mı? beşi yazar verirsiniz.
Ben dün mezeyi beğendiğimi unuttum.
Konuşma. Boş konuşmayın. Boş konuşma.
Ben boş
Sizin, sizin
Boş konuşuyorsun.
konuşmuyorum. Terbiyenizi
adaletinizi de
Boş konuşma.
takının.
Şu an boş konuşuyorsun.
göreceğiz.
Terbiyenizi takının. Ben boş konuşmuyorum.
Bomboş konuşuyorsun. Niye dört yazdın?
Terbiyeli olun.
Niye dört yazdınız?
Bir bayanla konuşuyorsunuz, terbiyeli olun.
Tam niye dört yazdınız hanımefendi?
Unuttum çünkü patlıcanlı mezesini beğendiğimi.
Neyi unutuyorsun ya? Neredeyiz biz? Neyi unutuyorsunuz? Boş konuşmayın.
Haddinizi bilin.
Evet, neyliydi turtan?
Orman meyveli dondurma eşliğinde turta. Geliyor hemen.
Orman meyveli dondurma eşliğinde turta. Nasıl buldun tatlıyı Safiye?
Orman meyveli turta, yani ben, bizim bildiğimiz elmalı turta olur.
Yok canım, artık her türlü fişnelisini de yapıyorlar.
Yani bu biraz...
Her türlü meyvesini de, şeftali turta da oluyor. O bir şey değil. Hayır yani.
Siz genelde hazır bisküviden pasta yapıyorsunuz değil mi?
Ay onu da vurdu.
Yok, onu da yapmıyorum. Ben direkt hazır söylüyorum.
Doğru.
Tatlının ben ismini yanlış yazdım.
Ha neydi?
Normalde o ta...